Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce görmüş olduğunuz mini çanta yapımını göstereceğim. Malzeme olarak pamuk makrome ipini kullanıyorum, 2 milimlik. Makas, iğne ve 3,5 numara tığ. Şimdi yapımına geçebiliriz. Başlangıç olarak sihirli halka yapıyoruz. Şu şekilde. Hemen üstüne 3 adet zincir çektim. 3 adet zincirimi çektikten sonra bununla birlikte sihirli halkamızın içine 16 adet ikili trabzan yapalım. Bununla birlikte 16 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 ikili trabzanımız oldu. Şu ipimizi çekiyoruz. İyice sıkalım. Ondan sonra tığımı çıkarttım. Arka taraftan geçirdim. Şu kalan ipi buradan alıyorum. Şimdi bunu aldıktan sonra şunu biraz açıyorum. Şunu şuradan geçiriyorum. Bunu geçirdikten sonra şu ipimi sıkıca çekiyorum.
Bunu yaptıktan sonra bu sıramız tamamen bitmiş oluyor. Şimdi ipimi kesiyorum. Dilediğiniz gibi de birleştirebilirsiniz şuraya ama böyle yapınca daha düzgün duruyor. Şimdi şu arkadaki ipleri şimdiden kaybettirmek istiyorum. Diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Herhangi bir yerden başlayabiliriz. Bu sıramızda arkadaşlar aynı şekilde 3 zincirle başlıyorum. Bu sıramızda her bir ilmeğe ikişer adet olacak şekilde ikili trabzan yapalım. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna geldim. Şuraya da 2 tane ikili trabzan yapıp sıramızı bitiriyorum. Sıra sonunda arkadaşlar toplam 32 adet ikili trabzanımız olmalı. Şimdi diğer sıramıza geçiyorum. Diğer sıramıza geçerken arkadaşlar şuraya ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştiriyorum. Diğer sıramıza geçiyoruz. Diğer sıramıza geçerken bir defa saralım. Şuna değil de yanındakine yarım trabzan yapalım. Şu şekilde. Ondan sonra yanındakine geçiyorum. Buraya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındakine de üçlü trabzan yapacağız. 2 tane üçlü trabzan yapalım.
İki defa sarıyorum. 1, 2, 3. Şuraya da iki tane üçlü trabzan yaptık. Hemen yanındakine de iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde çiçeğimizin yapraklarını oluşturacağız. Şimdi sarıyorum. Hemen yanındakine yarım trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Yarım trabzanımı yaptıktan sonra hemen yanındakine ilmek kaydırma yaparak yaprağımı şuraya sabitliyorum ve ilk yaprağımız oluşmaya başlıyor. Şimdi devam ediyoruz. Sarıyorum. Hemen yanındakine yarım trabzan yapıyorum. Ondan sonra yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra yanındakine iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane üçlü trabzan yaptıktan sonra hemen yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra sarıyorum. Hemen yanındakine yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzanımızdan sonra ilmek kaydırma geliyor ve ikinci yaprağımız da oluşmuş oluyor. Devam ediyorum. İlmek kaydırmamızı yaptıktan sonra diğer yaprağa geçiş yapmış oluyoruz. Yarım trabzan, yanındakine ikili trabzan 2 adet, yanındakine 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra yanındakine iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. İki tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra şuraya yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzanımızı yaptıktan sonra ilmek kaydırmayla üçüncü yaprağımız da oluşmuş oluyor. Şimdi şu iki yaprağımızı da yapıp gelelim.
Sıranın sonuna geldim. 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yarım trabzan yapıyorum. İlmek kaydırmamızı şuraya yapıp sıramızı sabitliyoruz ve 5. yaprağımız oluşmuş oldu. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Diğer sıramıza geçerken hemen yanındakine bir sık iğne yaptım. Yanındakine bir yarım trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tanesine ikili trabzan yapacağız. İkişer adet. 4 tanesine. Şöyle 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 4 tanesine ikili trabzanlarımı yaptım. Ondan sonra yanındakine yarım trabzan, sık iğne, şuraya da ilmek kaydırma yaparak şu sıramı bitirmiş oluyorum. Devam ediyoruz. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yarım trabzan, 1, 2, 3, 4 tane ilmeğe ikili trabzan yapıyorum. 4 tanesine 1, 2, 3, 4 tanesine ikili trabzanlarımı yaptım. Hemen yanındakine yarım trabzan, sık iğne, ilmek kaydırma yaparak sabitliyorum. Bu şekilde yapraklarımız daha belirgin oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar yapıp gelelim.
Sıramızın sonuna geldim. Yarım trabzan yaptıktan sonra sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemizi yaptıktan sonra şuraya bir ilmek kaydırma yaparak şu sıramızı bitiriyoruz. Ve çiçeğimiz tamamen ortaya çıkmış aslında. Şimdi son sıra olarak şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar son sıramızda. Tığımızı şu rengimizin ilk sırasının hemen şurasının hizasından şu boşluğa bir tane sık iğne yaptım. Ondan sonra hemen yanındakine bir sık iğne yaptım. Buraya bir sık iğne yaptıktan sonra yanındakine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani bu sıramızda bir sık iğne, iki sık iğne, bir sık iğne, iki sık iğne yapa yapa sıra sonuna kadar geleceğiz. Ama şu köşelerimizde bundan yapacağız. Şimdi devam ediyorum. Bir sık iğne, yanındakine iki adet sık iğne yaptım. Yanındakine 1, 1 2 1 2 gidiyoruz. Pardon. Şuraya iki tane yaptım. Son olarak bir tane yapıyoruz. Ve ilmek kaydırma yaptığımız yere tığımızı alıp şuradan ipimizi alıp şöyle bir sık iğne yapıyoruz. Ondan sonra hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. 1 2 1 2 yapa yapa şu köşelere gelip bunları yapıp sıra sonuna kadar geleceğiz.
Bir tane yapıyorum. Hemen tığımı buradan ipimizi alıyorum ve sık iğne yapıyorum bu şekilde. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 1 2 1 2 1 2 şuraya geldiğimizde bu yöntemi yapacağız. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıranın sonuna geldim. Sıranın sonuna geldikten sonra aynı şekilde şuraya sık iğne yaparak sıramızı tamamen bitirmiş oluyoruz. Bu bizim son sıramızdı. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen üstüne 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekelim. 8 tane zincirimizi çektikten sonra şuraya ilmek kaydırma yaparak sabitleyelim. Şu şekilde. İpimi çekiyorum. Şöyle kesiyorum. Şuradan ipimi alıyorum. Şu şekilde olacak. Şu ipimizi de güzelce kaybettirip çiçeğimizi tamamen bitirmiş oluyoruz. Şuraya sabitleyen bir ilmek de atalım. Daha sonra kaybettireceğim bunu. Şu şekilde arkadaşlar. Bu çantamızın ilk tarafı. İkinci tarafı için de şöyle toplam 50 adet zincir çektim. 50 adet zincirimizi çektikten sonra aynı şekilde hemen yanındakine ilmek kaydırma yaparak sabitliyorum. 50 adet zincir çektim burası için. Şöyle ilmek kaydırma yaparak sabitledim. Şunu da çekiyorum bu şekilde.
Şu kalan ipimi de tekrar arka tarafa alıyorum. Ve bu şekilde burası da bitmiş oluyor. Şimdi birleştirme kısmına geçelim. Birleştirme kısmımız için iğne ve aynı ipten ipimiz lazım. Sabitleme kısmına geçiyorum. Şurayı ayarladım arkadaşlar. Şununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuradan gelip buradakiyle bitireceğim birleştirmeyi. Şimdi buradakini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ile başlıyorum. Şöyle iğnemi arkadan geçirdim. Şuradakini de şöyle çevirip ayarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hatta şöyle birleştirelim. Şimdi birleştirme kısmında unutmayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimi alıyorum buradan. Şurasını ayarlıyorum. Bu kadarcık kalsın. Ondan sonra şuradan alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı ayarladıktan sonra hiçbir ilmek kaydırmadan şöyle sırayla sıramızı yapacağız. Yani birleştireceğiz. Şöyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Hiçbir ilmek atlamamaya dikkat ederek devam ediyorum. Şöyle bir oradan bir oradan.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonu dediğim şuradan ayarladım. Şuraya kadar yapıp geliyorum. Birleştirip geliyorum. Birleştirme kısmı böyle oluyor. Sıra sonuna geldim. Şurayı da sabitledikten sonra birleştirme kısmı şu şekilde tamamen bitmiş oluyor. Şu ipimizi saklayıp son olarak göstereceğim. İpleri saklayıp geliyorum. Şunları şöyle içine açarak içine doğru saklayalım ki daha iyi dursun. Saklayıp geliyorum. Çantamızın içindeki ipleri güzelce sakladım. Şu şekilde bakınca çok tatlı görünüyor. Tamamen bitti arkadaşlar. Bu çantamızı isterseniz içine paralarınızı, kulaklıklarınızı ne koymak istiyorsanız koyabilirsiniz şu şekilde. Dilerseniz de çanta aksesuarı olarak çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Hem çanta aksesuarı hem de içine eşyalarınızı koyup bu şekilde kullanabilirsiniz. Çanta modelini beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.